Herkese merhaba. Kanalımdan tekrar size bugün için bir kısa bir video çekmek istedim. Öncelikle şöyle bir şey söyleyeceğim. Bayram coşkusuyla geçiyor ama hani annesini babasını kaybeden insanlar için bayram öyle çok da fazla şey geçmiyor açıkçası. Ve bugün için size bahsetmek istediğim konulardan birisi, ilginize girer mi girmez mi o artık sizin bileceğiniz bir durum. Türk dizileriyle ilgili konuşmak istiyorum. Genelde böyle bir hikaye bir işte imkansız aşkla başlar ve bu aşkın etrafında gelişen durumlar olarak değerlendirilir. Ve hiç olmadık kişilerle işte adamın kardeşiyle, kadının kardeşiyle veya işte ilişkiler ağı bu şekilde devam eder gider. Tamam mı? Ya insanın artık böyle sırkı sıyrılır, nutku tutulur. Hani bu kısır döngü içinde maalesef şu anda garip bir şekilde hikayelerimiz devam etmekte. Aynı zamanda şöyle de baktığımız zaman çok kaliteli dizilerimiz vardı geçmişte. Hala devam eden BluTV'de Behzat Ç. Yani bu konuda özellikle polisiye gerilimden hoşlanan kişiler için ve hani kaotik hani ortamları anlatan ve kişiler arasındaki ilişkilerde de hani bir takım böyle bir hani psikolojik eğilimleri rahatlıkla çözebilen bir dizi olarak ben çok beğenmiştim Behzat Ç'yi. Acil tavsiye ederim herkese Behzat Ç. Konusunda. Ve şunu da söyleyeceğim. Eskiden bir dizi daha vardı, çok beğenirdim. İkinci Bahar çok bizlik bir hikayeydi. Yani tam böyle Türk ailesiyle ilgili bir hikayeydi. Aynı zamanda Tabii diye bir kanal var. TRT'nin yapmış olduğu işte bu dijital platformdaki TRT'nin kanalı Tabii. Orada çok geçmişteki dizileri çok güzel bir şekilde izleyebiliyorsunuz. İşte Aydan Şener, Kenan Kalavlı harika olan o Çalı Kuşu. Aynı zamanda Çetin Tekindor'un gençliğini merak ediyorsanız özellikle Küçük Ağa. Bütün Tarık Buğra'nın eseridir bu arada. Bütün bunları oradan da çok rahatlıkla izleyebiliyorsunuz ve şu anda bedava bildiğim kadarıyla ücret ödemiyorsunuz. Aynı zamanda baktığımız zaman hani biz yurt dışına da çok fazla dizi veriyoruz. Hatta yurt dışına da çok fazla dizi alıyoruz. Özellikle Güney Kore kökenli çok fazla bir şeyimiz var. Hani bir senaryo talebimiz var sanki. Fakat çok ilginç bir şekilde Bahar dizisi orijinal diziyi geçtiğini duymuştum. Yani bu şekilde bir beyan okumuştum bir yerde. Bahar dizisinin Doktor Çağ'a göre, yani Güney Kore yapımına göre çok daha fazla satıldığını yurt dışına ve daha başarılı bulunduğunu. Çünkü Demet Evgar'ın sıcacık orada bir oyunculuğu var ve hani karakterler o kadar güzel oturmuş ki dizide. İnşallah bozulmaz. Hani böyle tıkır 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 gider fakat biz hani şu anda hani o senaryo hani bunu mu gerektiriyor? Ben bu arada Doktor Çağ'ı izlemedim. Hani o orada işte böyle bir hani Bir Parla karakteri var. Onun babasının Bahar'ın eşinin olması gibi. Hani genelde biz böylesi hani kaotik durumları hep böyle bir ilişkiler üzerinden yorumlarız ya. Aslında yerine gereği vardı. Hani senaryo bu duruma doğru evrilmeyip de Bahar dizisinin bir kadının başarısı olarak devam etmesini daha çok yani isterdim. Ve örneğin Yargı dizisi. Yargı dizisinde de maşallah yani güzel bir dizi, çok beğeniyoruz. Gerçekten oyunculuklar çok iyi. Kaan Urgancıoğlu'nun zaten ben Kara Sevda'da da açıkçası Kaan Urgancıoğlu için izlerdim ben o diziyi. Çok beğendiğim bir oyuncu. Fakat ne hikmetse yani öyle bela çeken bir ortamları var ki hep bunların başına geliyor her şey. Yani birazcık da hani bir olay olduğu zaman size bir dokunmayı versin ya. Yani sizden bir bağımsız gelişsin. Ben bunu anlayamadım. Ve bundan dolayı da açıkçası o konuda da bir böyle bir hani sıkıntım var. Oysa ki çok da sevdiğim bir dizi. Buna rağmen takibi bırakmadım. Ama Kiralık Aşk diye bir dizi vardı. Elçin Sangu, Barış Arduç ikilisinin Defne ve Ömer karakterleri. Mesela o dizide de ilk sezon bomba gibiydi. Harika bir başlangıç, işte güldüren detaylar, yani çok ince bir şekilde yapılmış bir durumdaydı. Fakat ikinci sezon zaten zorla bitti desek. Yani hikaye artık öyle bir noktaya böyle bir geldi ki o aşk tat vermemeye başladı. Ne bileyim böyle hani yan bir rolde gelen bir beyefendi vardı. Seçkin Özdemir bildiğim kadarıyla çok fonksiyonu olmadı. Yani böyle bir garip bitti. Yani esprisi falan filan yani böyle bir açıkçası ilk sezon gibi maalesef olmadı. Bazen tadında bırakmak gerekiyor bazı şeyleri. Yani benim de şu videoyu şu anda hemen bitirmem gibi. Bu arada bir kanaldan bahsetmek istiyorum. Peri_Mia Masalları. Uyku problemi çekiyorsanız ve gerçekten rahat bir uykuya dalmak istiyorsanız Sayın Meral Ekinci hanımefendinin kurmuş olduğu Peri_Mia Masalları sayfasını Instagram'da, YouTube adresi olarak da zaten bilinen bir durum. Ve bu şeyi hani açıklamama da yazacağım zaten videoda. Acil tavsiye etmenizi tavsiye, acil daha doğrusu takip etmenizi tavsiye ediyorum. Ciddi anlamda çünkü çok beğendiğim masallar ve bir şey çok dikkatimi çekti. Ben bu masalları açıp kendim uykuya dalarken kedilerimin de rahatladığını fark ettim. Ve onların da rahat bir şekilde böyle bir hemen uykuya daldıklarını gördüm. Çok çok hoşuma gidiyor açıkçası. Peri_Mia iyi ki varsın. Bu arada Behzat Ç. iyi ki bizi anlatan bir dizisi. Daha doğrusu iyi ki bize ait bir dizisi. Bu arada Binbir Gece, o diziyi de pas geçemem. Yani yine bunlar konuşulur. Ufaktan böyle bir gireyim <laughs> dedim. İnşallah beğenirsiniz. İyi akşamlar diliyorum. İyi bayramlar diliyorum.